Aklın kim oğlum? O kim?
Hepin, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Benim hani bak bak bak. Ben editleyeceğim bunu ya. Ses çık.
Ben de edit yapacağım. Bak, bugün e, özel anlar. <laughs> Ya ya ben
Oğlum onda ses gitmiyor. On beş seviye
ee,
Ya sus.
kanka e, arkadaşlar ben bunu edit yapacağım. Arkadaşa pas verelim. O videoyu sildim ben, arkadaşlarım konuştu. Konuşuyorlar şu an, ben bunu edit yapacağım. Edit olduğu için oradan ses çıkarsa artık ne yapalım? Edit çok iyi kan arkadaşlar. E, video çekiyorum. Ne yapacağım? Fan fanla fanla. Onları anne kapıya bak. Allah Allah. Arkadaşlar bu on şeysi online olamazsınız. Olursunuz ya. Efsane. Yunus akıyor. Benim asistim var, asist. Senin asistin yok. Asist işte ya. He. Sana kırmızı kart veririm ha.
Futbolcu musun, hakem misin? Karar ver.
Bence de sus. Ben burada video çekiyorum. Aa, ben bunu fan edit yapayım görsen. Ben senin kanalını, yani senin hesabını engelleyeceğim zaten.
Oğlum ben hesabım yok ki. Hesabım var benim.
Oy. Boşta. Ana. Bunu video çekiyorum.
Arkadaşlar bu oyunda istediğiniz bir şekilde alt var. Altlarınız özgür mü? Ne yapıyorsun? Reklam. Bu sefer reklam çıkmadı. Çok yakın ya. Ben yakın isabet yapmam lazım. Yine mapsiz ses. Ya saldırı geliyor.
Hayır oğlum göster video. Hayır bir sürü kız var orada. Tek tek çekilenleri göster.
Gol! Lamba lamba lamba. Evet. Arkadaşlar komik.
Ya yamum.
Ya susun ya. Tamam tamam.
Duru.
Duru. Doruk.
Ya Doruk mu? Doruk ne oğlum ya?
<laughs>
Duru mu dedi Duru?
Duru.
Ya Doruk dedim ben.
Duduk mu?
<laughs> Ya dudaksız.
Duduk ne oğlum?
Ya size düdüklü tencere.
Abi.
<laughs> Skoda.
O ne? O ne? Arkadaşlar videomu değil mi?
Ya üf ya. Ben senden daha güçlüyüm lan. Ha.
Arkadaşlar videodayız.
Ya üf.
Ya bir susun.
Senin kuzenin sussun. Git ya.
Ya Atakan.
Ya.
Ya
Tamam. Portekiz. Oh yeah.
Video çekti.
Porto on sekiz yumuşak.
Ha, video çekiyoruz.
Ya sus sus ya.
Oğlum ben
<laughs> Yes.
ne bağırıyor?
Bana mesaj atıp duruyor gerisi.
Mesaj
Mesaj çekiyor bu da. Ya sus.
Ha oğlum ben gerizekalı. Arkadaşlar ben
Ya anne ya, Çınar'a bir şey söyle ya.
ne yaptım ya?
Videomu rezil ediyor. Diyor ki işte arkadaşlar diyor video çekmiyor. Diyor. Sinir bozucu.
Kızdırmayın Atakan'ı.
Abone ol.
Hayır.
Abone olun.
Olmayacaksın sen. Portekiz Ligi.
Ha?
Portekiz Ligi la.
Oo, abone olur mu? <laughs>
Abone olmuşsun.
Abone abone.
Bu Çınar'ın kanalını takip edin arkadaşlar. Bu saçma saçma çekiyor. <laughs> Bu profilde profilde a, babasıyla annesinin fotoğrafı var.
Ben ne alaka ya?
<laughs> Ya ben ilk hesabında öyleydi.
Yo.
Göster.
Oğlum nasıl istiyor?
Yeah.
Ya.
<laughs>
Benim telefonum yok ki.
E babasının öbür bir tane kanalı var işte. Kimin telefonu yükseltti?
Elimde.
He.
Evet. İşte ben, ben, kimin?
Oğlum o benim hesabım değil ki. Ablamın.
Ee, niye video çekiyorum babanın hesabından? O babanın kullanmadığı telefondan kullanıyor aslında.
Yo, babam kullanıyor ki.
E niye video çekiyorsun o zaman babanın telefonunu?
O telefon.
Çıkarsa çıksın oğlum.
Video çektik. Değil mi?
Hatırladım. Hatırlamıyorum kanka. Türkiye milli takımlar Türkiye.
Ben abone ol.
Abone olun dostlar. Arkadaşlar bu oyunda tek beş numara da yapabilirsiniz ama siz, siz biz e, ben oyunu
Belini ört, belini.
Hello Yusuf. Hadi ben bundan sonra yiyeceğim.
Yok.
Hayır. <laughs> Hani
İnanın ben de çay ne kadar hiç çay içtim görmedim.
<coughs> ben içmeyeceğim artık ki.
Ne bir ara öyle ki? Akşam olmuş.
Kaç?
Hadi. Tamam.
Kaktüs ha. Masum.
Arkadaşlar video çekiyoruz.
Öyle.
Sus ya.
Değil mi? Ne de güzel oynuyoruz.
Evet.
Atakan'ın kanalına abone olun.
<laughs>
Abone olun. Abone.
Evet.
İndirmek için tık.
Vay. Şişmiş.